Merhaba değerli arkadaşlar. Pazarın üçüncü videosunda tekrar birlikteyiz. Bu videoda Cante'yi inceleyeceğiz. Videoya başlamadan videoyu beğenir, yorumlarınızı yaparsanız ve kanalı takip ederseniz sevinirim. Cante'de de yine aslında bir düşüş trendini görüyoruz arkadaşlar. Ne zamandan beri baktığımızda iki bin yirmi iki Kasım'ından beri bir düşüş trendi içerisinde, yani neredeyse üç senelik bir trendten bahsediyoruz. Ee, burada tabii şöyle yine düşeni kırmaya çalışsa da e, bu haftada başaramamış. Haftalık grafikte bakıyoruz biraz buradaki tabloya. E, ve günlüğe döndüğümüz zaman da çok hızlı şekilde e, göstergeleri incelediğimizde şu an düşüş trendinin devam ettiğini ve buradaki R S I, stokastik R S I, Fisher ve M A C D gibi hiçbir göstergenin henüz pozitif bir e, sinyal vermediğini görüyoruz. Ortalamaların tamamen direnç pozisyonunda olduğunu görüyoruz ve Bollinger Band'da da baktığımız zaman e, alt bandında altına kırdığını, yani o negatif ivmelenme yönünde hareketin devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Maalesef e, çok güzel, çok keyifli bir tablo e, CANTE için e, teknik tarafta görünmüyor. Şimdi neye bakacağız tabii? Biz burada e, yakın bir noktada bir desteği var mıdır? Ona bakacağız. E, gelin bir hızlıca şöyle bakalım. Hani daha önceki e, hareketlerinden yola çıkarak belki şöyle şuralardan, evet şuralarda bir destek ama o da bir otuz dokuz seviyesine tekabül ediyor. Yani yaklaşık yüzde onluk bir düşüş gepi daha var e, diyebiliriz arkadaşlar. Bunun da hemen üzerinde aslında şu seviyeler bir kırk üç seviyesi. Orada da bir yüzde beş altılık daha gideceği yol var gibi düşünebiliriz. Direnci kırması bizim için önemli. bir yetmiş bir seviyesinde direnci görüyoruz. E, direnci kırdıktan sonra yukarı yönlü bir hareket gelebilir mi? Uzun vadede gelin hızlıca bir altmış ve bir altmış sekizdeki dirençleri de gördükten sonra orta uzun vade içinde gelin e, bilançosunu söyleyelim. Bilançoda biz kırk üç gibi bir puan vermişiz. Maalesef çok iç açıcı bir puan değil. E, karlılığın çok kötü olduğunu, nakit pozisyonun e, özellikle nakit anlamda kötü olduğunu, büyüme performansının ve dönem kar performanslarının kötü olduğunu düşünürsek iyi bir bilançoya sahip değil. Hissenin hareketlenmesi için artık bir hikayeye ihtiyacı var deyip maalesef sözü kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.